Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün 13. çalışma sayfamızın çözümünü yapacağız birlikte. Hiç vakit kaybetmeden hemen çözüme geçiyorum. Birinci etkinlikte ne demiş bize? Aşağıdaki sözcüklerin karşısına örnekteki gibi türeyen sözcüğü yazınız. Ya fiilden fiil türemiştir, ya fiilden isim, ya isimden fiil ya da isimden isim türemiştir. Bir bakalım örneğimize. Sevmek fiilmiş, sevgi, sevgimek diyemediğimiz için fiilden isim türemiştir. Cızdan cızırtı. Burada neye dikkat edecektik? Yansıma sözcüklerin isim olduğunu hatırlayacağız. Cız sözcüğü yansıma bir sözcüktür. Dolayısıyla bu sözcük isimden isim yapmıştır. Cızırtmak olmuyor. İsimden isim türemiştir. Yoksul sözcüğüne bakalım hemen. Yokmak diyemeyeceğiz. Yoksulmak da diyemeyeceğiz. Ne yapıyor? İsimden isim türemiştir. Yazar sözcüğüne bakıyoruz. Evet, yazar anlamı nedir? Yazma eylemi yapan kişi, kitap yazan kişi. Yazmak fiil kökü, ar eki bu fiili isim yapmış. Dolayısıyla fiilden isim türemiştir. Dönmek eylemdir. Makmek şeklinde söyleyebiliyorum. Döndürmek de eylemdir. Dolayısıyla fiilden fiil türemiştir. Dönmek, döndürmek, dır direki fiilden fiil yapım ekidir. Su, hayat kaynağı içecek su. Dolayısıyla isimdir. Ama la eki gelmiş, ne yapmış? Onu fiil yapmış. İsimden fiil türemiştir. Göz, göz sözcüğü de isimdir. Lale eki ismi fiil yapmıştır. Ne diyeceğiz buna? İsimden fiil türemiştir. Köy. Lali eki gelmiş. Köymek diyemiyoruz. Köylümek de diyemiyoruz. Bakın aslında yöntem çok basit. Önce kökü söylüyorum. Köy. İsim. Ek almış halini söylüyorum. Köylümek. O da olmuyor. Kökü de isim. Yapım eki geldikten sonraki hali de isim. Dolayısıyla biz buna isimden isim türetmiş diyeceğiz. Ağlamak sözcüğüne bakalım. Ağlamak, ağlatmak. Evet, ne yapmış? Fiilden fiil türetmiş. Esmek, esmek, bakın dikkat edin. Esmek fiil şeklinde söyleyebiliyorum. Makmek şeklinde söyleyemiyorum. Esintimek olmadığı için fiilden İsim türemiştir. Kırmak, kırılmak. Bakın yöntem çok basit. Önce kökü söyle, kırmak. Fiil şeklinde söylenebiliyor mu? Makmek şeklinde? Evet. O zaman ne olacak? Bu fiildir. Kırılmak. Maka ekleyebiliyor muyum? Ekleyebiliyorum. O zaman fiilden fiil türemiştir. Diğer etkinliğimiz aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangi kişiye ait olduklarını karşısındaki boşluklara yazın demiş. Örneğimiz okulumuz. Kimin okulu? Bizim. Burada yapacağımız tek şey aslında benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Bu sözcüklerden birini, bu eki almış sözcüklerden birinin önüne getiriyorsunuz ve anlamlı bir yapı kurmaya çalışıyorsunuz. Deneyelim. Okulumuz, bizim okulumuz. Evet, birinci çoğul kişi iyelik eki. Biz. Dikkat edin. Şöyle de yazabiliriz aslında. Birinci tekil kişi, ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi, birinci çoğul kişi, ikinci çoğul kişi, üçüncü çoğul kişi diyebiliriz. Bakın şimdi ne kadar kolay. Kardeşi yine yaramazlık yapmış. Onun kardeşi. Dikkat edin, onun kardeşi. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Üçüncü tekil diyeceğiz. Akşam dayımlar bize gelecek. Benim dayımlar, yani benim dayım. Dikkat edin, şuradaki ım eki benim dayım anlamına geliyor. Dolayısıyla birinci tekil diyeceğiz. Nedense Ali kitabını vermek istemedi. Şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Ali, burada bir anlam karışıklığı var. Senin kitabını mı vermek istemedi? Onun kitabını mı vermek istemedi? Kendi kitabını mı <laughs> vermek istemedi? Biraz karışık bir ifade ama biz onun diye alalım. Ne diyeceğiz? Onun kitabını vermek istemedi. Üçüncü tekil diye alalım biz bunu. Evleri sokağın başında. Evet, dikkat edin şimdi, sokağın başı. Bu bir isim tamlaması. Eğer bir isim tamlaması varsa tamlayan ve sokağın başı şu ı eki tamlanan ekidir. Tamlanan eki de üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Üçüncü tekil diyeceğiz. Çocuğun resmini herkes beğendi. Dikkat edin, yine bir tamlama var. Çocuğun resmi. Ekimiz şu. İyelik ekimiz bu. Ne diyeceğiz biz buna? Tamlama kurduysa eğer üçüncü tekil kişi Diyeceğiz. Sohbetiniz, sohbetiniz, dikkat edin. Sizin sohbetiniz, sizin. Nerede siz? Şurada. Neymiş? İkinci çoğulmuş. İkinci çoğul. Zor mu? Değil. Sadece yöntemi bilmek gerekiyor. Altı çizili cümlelerde hal eki alan sözcüklerin altını çizip karşılarında hangi hal eki olduğunu yazınız diyor. Belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma demiş. Annem odayı. Evet, dikkat edin, ı eki almış. Ne diyeceğiz? Belirtme. Bahçede. Dikkat edin. De. Bulunma. Diğer sayfaya geçelim. Otobüs Ankara'ya. Nereye? Ankara'ya. Yönelme. Bu pazar ailece pikniğe. Nereye? Pikniğe. Yönelme. Babam işten erken. Nereden? İşten. Ayrılma. Okulumuz yarışmada. Nerede? Yarışmada. Bulunma. Çocuklar havuzda. Nerede? Havuzda. Bulunma. Dikkat ettiniz mi? Gayet kolay. Geldik dördüncü etkinliğe. Aşağıda verilen sözcüklerin karşısındaki boşluğa önce sözcüğün kökünü sonra da kökün türünü yazınız diyor. Biz sözcük köklerini ikiye ayırıyorduk. Fiil kökü mü, isim kökü mü? Hızlı bir şekilde bakalım. Öğretmen sözcüğünün kökü öğret. Dolayısıyla makmek şeklinde ifade edebildiğimiz için fiil. İşçiler sözcüğünün kökü iş, işmek diyemediğimiz için isim. Sabahtan sözcüğünün kökü sabah, sabah mah diyemediğimiz için isim. Bilimsel sözcüğünün kökü bilmek. Bakın fiillerin arkasına hemen kısa çizgi yerleştiriyorum. Fiil. Görüntü sözcüğünün kökü görmek. Dikkat edin, görmek diye ifade edebildiğim için fiil. Topraklar sözcüğünün kökü toprak. Evet, toprak. Mak diyemediğimiz için isim. Havaladı, havladı sözcüğünün kökü hav sözcüğü. Yansıma bir sözcüktür. Yansıma sözcüklerin kökü de isimdir. Bitkiler sözcüğünün kökü, bu sözcüğü bana İlker sordu. Öğretmenim bitmek fiiliyle bitki sözcüğü arasında anlamsal bir ilişki kuramıyorum dedi. Burada bitmek fiili çok anlamlı bir sözcük. Bitmek, yetişmek, ortaya çıkmak anlamına gelen bir fiil köküdür aynı zamanda. Evet, bitmek, tükenmek anlamına gelir. Ama aynı zamanda bitmek, yetişmek, ortaya çıkmak anlamına gelen bir fiil köküdür. İşte ektiğimiz çiçekler bitti. Yani yetişti, ortaya çıktı anlamına gelir. Dolayısıyla buradaki kökümüz Bitmek kökü ve mekmak şeklinde ifade edebildiğimiz için fiil. Yanlışı, evet dikkat edin. Buradaki kökümüz yanmak. Yandığınız zaman ne yapmış olursunuz? Yanlış yaptığınızda ne yapmış olursunuz? Yanmış olursunuz. Bu da fiil kökümüz oldu. Geldik son etkinliğe. Basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Evet, döndüler sözcüğü. Şunların hepsi çekim eki olduğu için basit. Benden bencil, sadece kendini düşünerek hareket eden kişi anlamında yeni bir sözcük türemiş. Define sözcüğünün kökü def, tam şey yapılamıyor açıkçası. Biz buna basit diyeceğiz. Kanamış sözcüğünün kökü kan. Kan, kandan kanamak olmuş. Yani kan ismi fiile dönüşmüş. Dolayısıyla türemiş. Evet, bu dikkat edin, his ve etmek sözcükleri birleşmiş. Birleşiktir bu. Çoğunuz yanlış yapmış, bunu incelediğim ödevlere baktığımda çoğunuzun yanlış yaptığını gördüm. Hissetmek iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuş birleşik bir eylemdir. 7. sınıfta bunun nasıl böyle olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Sevmekten sevinmek, ın in eki var. Fiilden fiil yapım eki var. Dolayısıyla yapım eki varsa türemiştir. Kızmaktan kızarmak, evet bu da türemiş. Ak ve deniz birleşmiş, birleşik. Hoş ve görmek sözcükleri birleşmiş, birleşik sözcük oluşturmuş. İrfan sözcüğüne baktığımızda kökünü ayıramıyoruz. Ek de almamış. Dolayısıyla ne yapacağız buna? Basit diyeceğiz. Karasal, kara sözcüğüne salsel eki gelmiş. Duygudan duygusal, kumdan kumsal. Aynı ek var bu sözcüklerde. Dolayısıyla türemiş. Cesaret ek almamış. Ne yapım eki? Bakın ne de çekim eki, hiçbir eki almamış. Basit. Çek artı yat. Bakın ne olmuş? İki sözcük birleşmiş, birleşik. Deniz ve altı birleşmiş. Ne olmuş? Birleşik olmuş. Cuma ve ertesi olmuş. Birleşik olmuş. Evet, sözcüklerimizin açıklamaları bu kadardı. Ben ödevlerinizi kontrol etmenizi, imkanı olanlar lütfen ama lütfen kontrol etsin. Doğru ya da yanlış yaptığınızı siz teyit edin. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.